Yara iyileştirmede yerli teknoloji. Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeki bilim insanları tarafından geliştirilen cihazla yaralar daha hızlı iyileşecek. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde yara tedavisine yönelik yerli ve yenilikçi bir cihaz geliştirildi. Elektromanyetik alanlar yoluyla yara iyileşmesini destekleyen yara iyileştirme cihazı, Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescillenerek resmi olarak patentlendi. Süleyman Demirel Üniversitesi öğretim elemanları Profesör Doktor Halil Aşçı ve Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Mahir Sofu ve emekli elektrik elektronik mühendisi Profesör Doktor Selçuk Çömlekçi'nin geliştirdiği cihaz, özellikle kronik yaraların tedavisinde umut veriyor. Cihazla hem hastanedeki yatış sürecinin de azaltılması hem de enfeksiyon riskinin azaltılması hedefleniyor.
Manyetik alan çalışmalarına başladığımız andan itibaren e, birçok şey öğrendik. Örneğin e, yara yeriyle ilgili patentini aldığımız bu cihazda yara yerinin onarımı için temel e, o deri bütünlüğünün bozulduğu yer için önemli olan o yara uçlarının bir araya gelmesi veya aradaki boşlukların doldurulması için hücresel çoğalmanın sağlanması gerekiyor. Bir yerde aynı inşaat mantığı gibi bir yere ne kadar fazla sarf malzemeyi getirirseniz o kadar hızlı hareket edecektir. Dolayısıyla temel mantığı dokuya gelen damarların genişlemesini sağlayarak o onarım fazını hızlandıran artı hücresel gradiyentten de faydalanarak çevresi, çevresindeki hücreleri yara alanına göçünü hızlandıran, yara iyileşmesini sürecini hızlandıran bir yöntem. Bu yöntem aynı zamanda e, süreci hızlandırdığı için hastanede kalış süresini e, azaltacaktır. Ekonomik yükü azaltacaktır e, devlete. Artı non-invazif bir yöntem olduğu için enfeksiyon riskini de azaltacaktır ki biliyoruz hastanelerde yatan hastaların birçok e, kaybetmemizin sebebi işte bu e, enfeksiyona bağlı durumlar. Artı bazı kronik ağır yaralarda, işte diyabetik yara gibi e, dekübit yaralarında bu yaraların da dokudaki kanlanmanın bozulduğu hesaplanırsa bu oldukça inovatif, non-invazif, kullanışlı bir yöntem. E, sağlık ekonomisine katkıda bulunacaktır.
Patent başvurusu iki bin yirmi bir yılında yapıldı. Resmi tescil ise iki bin yirmi beş yılı Haziran ayında tamamlandı. Cihaz, darbeli statik manyetik alan ve radyo frekans bandındaki elektromanyetik alan kullanımıyla yara dokularının iyileşmesini hızlandıracak.
Şöyle çalışıyor, kuadstatik bir alanı oluşturacak permanent magnet, yani sabit bir mıknatısın, esnek bir sabit mıknatısın bir e, bilinen yara iyileştirme cihazı üzerine modifikasyonuyla başladık. <clears throat> Ne yaptık?
E, bilindiği üzere derin yaraların iyileşmesi çok zor. Orada proliferasyonun oluşması hakikaten zor. Kanlanmanın, yeni damar yapımının oluşması çok zor. Bu yüzden patentli bir ürün var. Bir Amerikan firmasının ürünü. İşte burada e, vakumla yara bölgesinden siz dren yapıyorsunuz. Ama sadece vakum, yani e, mekanik olarak vakum yapıyorsunuz. Fikir şöyle açığa çıktı. Biz bu vakumu boşa gidermeyelim, işte esnek bir plakayı da hareket ettirsin bu vakum diye düşündük. Ama vakum işlemini yaparken aynı zamanda e, magneti de hareket ettiriyorsunuz. E, değişen, yani yaklaşık olarak bir saniyede değişen bu e, fiziksel yapı manyetik olarak da değişim sağladı. Bilindiği üzere sabit bir mıknatıs e, hareket ettirdiğiniz takdirde değişen manyetik alan aslında o bölge üzerinde Maxwell denklemlerine göre e, indüklediği bir takım alanlar oluşturur. Bu fikirden hareketle e, literatürün bize söylemiş olduğu sıfır virgül beş militesla ya da Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği değerler var. O değerleri yakalayabilir miyiz diye baktık. E, o prototip üzerinde bunu gerçekleştirebileceğimizi gördük. Sonra yapılan hayvan çalışmalarıyla ve diğer e, masaüstü çalışmalarla da bunun günlük hayata uygulanabileceğini gördük ve bunun üzerine bu cihazı geliştirmeye karar verdik. Hem fikir olarak hem de doğrudan cihaz olarak tarafımızdan gerçekleştirildi. Tabii arka planda çok kişinin emeği var, bunu da söylemek lazım. Ama e, sağ olsun Profesör Doktor Halil Aşçı hocamın e, tıbbi farmakoloji anabilim dalında oluşturmuş olduğu sinerjik ortamdan çok fayda gördük. Aynı zamanda tıp fakültesi, tıp fakültemiz içerisinde güzel bir elektronik mekanik laboratuvarı oluşturduk. Bu laboratuvarda bu gerçekleştirmeleri yapıyoruz. Deney hayvanları zaten hemen yanımızda, bize yakın bir e, ortam. E, sonuçta bu cihaz yarada beklediğimiz, yaranın iyileşme sürecinde önemli bir aşama olan yeniden damarlanma ve proliferasyonun artırılmasını, belli bir takım mekanizmalara, tıbbi mekanizmalara bağlı, bunlardan bir tanesi nitrik oksit oluşumu, bunu da artırarak iyileşmeyi hızlandırıyor. İnsanlık yararına güzel bir cihaz oldu.